Boşluklar bırakarak yazılar yazılırken sekme durakları işleri oldukça kolaylaştırır. Sekme durakları yatay ve dikey cetvelin kesiştiği sol üst köşeden isteğe uygun seçimler yapıp yatay cetvel üzerinde tıklanarak oluşturulabilir. Ayrıntılı sekmeler oluşturmak için giriş veya sayfa düzeni sekmesinde, paragraf iletişim kutusunda sekmeler komut düğmesi tıklanır. Sekme durağının cetvel üzerinde bulunacağı konum sekme durak yerinden belirlenir. Hizalama alanından sekme durağının konumu seçilir. Önce bölümünden eğer isteniyorsa sekme durakları arasındaki işaretler seçilir. Ayarla düğmesi ile belirlenmiş seçimler ayarlanır. Sekme durakları arasında Tab tuşuyla hareket edilmesi unutulmamalıdır. Konuya ilişkin bir örnek yapalım. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.